Evet, merhabalar. Bugün çok güzel bir gün. Türk Kalp Vakfı'nın düzenlediği bir etkinliğe Medicana grubu olarak, Çamlıca grubu olarak katılıyoruz. Spor sağlığı çok çok önemli, her zaman söylüyoruz. Bu etkinliklerden bir tanesi de bisiklet. Bugün de biz Medicana ekibi olarak bisikletlerimizi aldık ve pedal çevireceğiz. Bundan sonra da pedal çevirmeye hep beraber devam edeceğiz.
Kalp damar hastalıkları Türkiye'de ve dünyada ölümün en sık sebebidir. Bu nedenle düzenli fiziksel aktiviteyi alışkanlık haline getirmek, tütün ve alkol gibi kötü alışkanlıklardan kaçınmak kalp damar sağlığının korunmasında esas rol oynamaktadır.
Pedal çevirmek kalp sağlığı için çok önemlidir. Biz de destek vermeye geldik.
Hareket et, hayatı kazan diyoruz.
Kalbinizi güçlendirecek ve sizi hayata bağlayacak her türlü enerjik hareketle sağlığınıza merhaba deyin.
Kalp haftası, kalbimizi koruyalım.